Arkadaşlar bu ben
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün çok hızlı konuştum. Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün oha dememe challenge yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Hayır, oha demek değil.
Ne?
Oha çüş. Yuh artık.
Dememe challenge işte, başla. Beğeniyi çöktürün.
3 canımız var.
Sus, sus. 3 canımız var. Yani ben 3'ü doldurdum mu? Tuana'ya kulaklığı, telefonu veriyorum, ben çıkıyorum. Kulaklığı niye alıyorum kardeş? Konuşma, konuşma orada.
Kulaklık takmayayım mı ben? Abi şu kamerayı şuraya koyar mısın? Hı. Abi.
Çok orada oluyor.
Niye senin tarafında niye oluyor? Ortaya koy o zaman ona.
3 canımız var.
Tamam.
İki hakkın kaldı. İki hakkın kaldı bak. O, bırakır mısın onu?
Hayır dedim sadece. Tamam başla.
Evet. Mesela böyle değil. Gördüm oha mı diyeceğim. Bir hakkım gitti.
Bir hakkın gitti.
Öyle. Örnek.
Yuh demek de yok.
Lafımı kesme.
Tamam.
Gördüm yuh. Oha ben ne dersem diyeyim. Elimle dedim işte. Bir de konuşmak yok beğeni. Bırak onu. Onu bırakıyorsun.
Sadece şarkı dinliyorum.
Tuana'nın iki hakkı kaldı.
Niye?
Konuştum daha demin.
Güzelmiş.
Gerekli alet mi? Alet. Güzel alet. Yani işe yarar.
<laughs> Diyecektin değil mi?
Yok, işe yarar. Mesela oha diyecektim.
Dedin.
Diyecektim. Oha diyecektim. Güzelmiş.
Ben de yuh diyecektim. Çiçek resmi.
Evet. Şaşırmak da yok. Şaşırmak da yok. Yani şöyle bak. Güzelmiş. Adam iyi kayıyor ya. Öyle var mesela. Bu ne?
Ay sakız gibi.
Bir hakkım gitti.
Niye?
Son bir hakkım kaldı.
Öyle bir şey yok.
Bir hak kaldı.
Güzelmiş demek de mi yok?
Ama ben güzelmiş demedim ki.
Çok güzel dedim.
Bu ne abi?
Bu ne? Ama hep
Rahatlatıcı video gibi.
evet. Geldim rahatlatıcı video çektik, hiç rahatlatıcı değil. Bu videodan sonra da kriz geçirme videosu çekeceğiz. Peş peşe video çekiyoruz. Buna bir oha gelir mi? Yok, gelmez.
Normal bir şey.
Yani.
O demek de mi yok?
O demek değil şey. Bu şey, bu bıçaktan bizde de var.
Videoda konuşmayacağız.
Benim dedemin katanası var, katana. Bak ama bak bırak. Basma, rahatlatıcı bak bu.
Basma. Allah belanı vermesin. Senin ananı bacını kızını teyzeni halanı dayını. Ne diyeyim ki? Tamam Instagram'a.
Tamam.
Daha ne diyebilirim?
Daha ne diyebilirim? Bu videodan sonra kaç tane video çekeceğiz?
Kriz. 2 tane.
Bırakır mısın onu? Sen ne diyorsun?
Kriz geçirme videosu çekeceğiz.
O mikrofonu soktuğunda dibine böyle ses çıkıyor.
Çok güzel.
Öyle. Getir. Diye ses çıkıyor.
Tamam o zaman dibine sokmam ben.
Ver.
Tamam.
Bırak.
Bırak. Bırak. Oha!
Gitti. Çık. Kalk. Git odan.
Niye?
Bakın. Yerdeyim.
Osururum.
Çıkar mısın?
Seni burada bro.
Çık! Çıkar mısın? Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Tuana eğlendi. Bay bay.
Gelmedik, gelmedik. Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ben çıkıyorum, çıkıyorum.